Acil servislerde tanıyı ve bu tanıya uygun olarak yapılacak tedaviyi yönlendirmek amacıyla bazı tetkikler ve görüntülemeler planlanabilir. Bunlar acil serviste yapılabilecek olan ve mutlaka yapılması gereken bazı tahliller vardır. Bunlar hemogram dediğimiz kan sayımı başta gelir, İdrar tahlili, bunun yanında glukoz, kan şekeri, üre, kreatinin gibi acil olarak bakılması gereken parametreler ilk sırada yer almaktadır. Kolesterol gibi, trigliserit gibi, romatizma faktörleri gibi hiçbir şekilde aciliyet gerektirmeyen tahlillerin acil servislerde yapılmasını istenmemelidir. Zaten yapılması da günümüz koşullarında ve mevzuata göre de mümkün değildir.